Aşkım, günaydın.
Günaydın.
Ay. Bebeğim, dün gece çok yorgundun. Nasıl uyuyabildin mi?
Eh. Tabii tabii nefis uyudum. Sorma.
Ay. Ben kediler gibi uyudum vallahi. Deliksiz. <laughs>
Ne güzel. Horluyorsun.
Ay böyle bir yattım, sonra bir de kalktım. O derece yani.
Aynen ben de. Nerede? Horluyorsun kızım.
Ben uyurken nasılım? Melek gibi mi?
Evet, aynen öyle. Horluyorsun.
Ay, o zaman bu güzel uykunun hemen sonrasında mükellef bir kahvaltı. Ha?
Horluyorsun.
Ha? Horluyor muyum?
Ben öyle mi dedim?
Ha?
Oha, nasıl ağzımdan kaçtı ya?
Horluyorsun dedin ya.
Yok, öyle horlama gibi, mırıldanma gibi o böyle yani. Çok tatlı yani.
Ha. Öyle cozur cozur horlamıyorum yani.
Yok canım. Aynen öyle. Cozur cozur horluyorsun.
Korktum ben de. Öyle puf puf yapıyorum değil mi?
Ha, puf puf yapıyor. Horluyorsun.
Güzel uyku çok güzel bir şey.